Teraziler ve yükselen terazilerin ilişki evinde. Dolayısıyla gündemimizde ilişkilerimiz var, partnerimiz var. Eşiniz ya da hayatınızdaki kişi, duygusal hayatınızdaki kişi, eşiniz, partneriniz kim ise gündeminizde bu 2 haftalık süreç içerisinde burası var. Ve senin için artık hayatındaki ilişki için adım atma zamanı diyor sevgili yükselen teraziler. İlişkinin sorumluluğunu al, adını koy, eyleme geç, adım at. Bir şeyler yapıyor olmuş olmamız lazım. Yani bu hayatımızda yeni bir ilişkiye başlamakta da mevcut ilişkiyi de bir yere götürmek için de son derece destekleyici bir dolunay. Çünkü o dolunayın dediğim gibi o spot ışığı burayı netleştirecek. Hayatındaki ilişki konusunu, gündemini netleştirecek ve sana o cesareti, o girişimi her türlü veriyor olmuş olacak. Bu dönem tabii koçun o ben ben tarafı olduğu için mevcut ilişkimizde en çok ben savaşları yaşayabiliriz. Sen ben dengesini en çok eşinle koruman gerekiyor ya da var ise iş ortağın koruman gerekiyor. Ben dediğin sürece ortak noktada buluşma şansı zorlanacak. İlişkilerdeki savaşınız ben savaşı olabilir. Buraya dikkatli götürün arkadaşlar.